Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Call of Duty iki. Gerçekten çok güzel, çok efsane bir oyun. Zaten yani bilmeyen de yoktur. Call of Duty adı üstünde yani. Bir marka haline geldi artık. Eskisi gibi değil. Gerçekten çok büyük bir firma oldu. Şimdi ben önce Call of Duty biri çekecektim. Onu bir açıklayayım önce. Oyun hiç kasmayan, doğal olarak kasmaması lazım zaten. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde oyunu videoya başlattığım zaman on saniye geçmeden oyundan atıyor. Oyun çöküyor yani, niye olduğunu bilmiyorum. Çözümünü bilen varsa yazarsa deneriz. Yani ya da ben kendim çözersem Call of Duty biri de çekeriz. Zaten ben Call of Duty oyunlarını çok seviyorum. En sevdiğim oyun tipi de F P S zaten. F P S. F P S oyunlarını çok severim. Call of Duty serilerini, bu tarz F P S oyunlarını bitirdiğim zaman online'larını da sık sık çekeceğim artık. Mesela Call of Duty, e, Call of Duty Modern Warfare ikinin ikiye bir tane çektim diye hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Bunları böyle arada çerez olarak atacağım. Hem, e, izlenme olur hem de işte daha fazla insana ulaşırız belki. O şekil açıklamayı bitirdiğimize göre hemen başlayalım. Kış Savaşı hocam. Kızıl Ordu eğitimi deneyimli olsun. Çok kolay olarak uzmana geçeriz. Zaten birçok kez en zorda kıdemli bitirdim bu tarz oyunları. Hatta en zor Call of Duty oyunu bana göre Call of Duty bir, bir de Call of Duty Modern Warfare dört. Ya uzmanda gerçekten inanılmaz zorlaşıyor yani. Birebir gerçek bir askermiş gibi oynamadığın sürece hayatta kalman imkansız oluyor. In a few hours I will join my comrades in the defense of Moscow. Okey hocam.
Welcome to basic training, comrades.
Eğitilelim.
If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Sonra comrade'lerle Moskova'yı savunalım. Hadi bakalım.
Now, walk over to that table and pick up those weapons.
Moskova'dayız değil mi la? Biraz okudum çünkü tamamını okumadım. Defense of Moscow dediği için.
You will have to move faster than that, comrade. You will need a real weapon if you wish to kill the fascists.
Türkçe yama da kurdum bu arada.
Look at your compass. The star on the compass shows the location of your current objective.
Olur da anlamadığım yerler olursa hani diye.
Now go to the storeroom and get a pistol and a rifle.
Tamam hocam. Bölgede geçerli olacağı belirtilmekte. Pusta, pusulanda altın yıldız işareti oluşuyor.
The weapons are on the table, comrade.
Tamam. Selamün aleyküm.
Now go back and report to the commissar.
Bu arada şu an oyun full grafikte ve gördüğünüz üzere bir gram kasma yok. Oyun akıyor yani. Gördüğünüz üzere.
Very good, comrade. Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
Niye Call of Duty birde böyle bir sıkıntı olduğunu bilmiyorum.
Okay, Vasily. Let us see how good your aim is.
Böyle güzel detaylar hoşuma gidiyor.
Aim for one of those two teddy bears.
Tamam hocam. Tabancayla vuruyoruz değil mi? Zaten
Good, now fire at the other one.
herhalde tabanca dedin.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Aynen.
Step up to the shooting range. Ready, comrades? Shoot those bottles and Plates. Imagine that they are the enemy.
Tamam. Oyunun sesini bu arada bir tık kıstım.
Aim down your sights, Vasily.
Çünkü benim sesimi çok bastırıyor.
You will be much more accurate that way.
O şekilde
Very good, comrade.
benim sesimi duyamazsınız yani.
Not bad, not bad.
Not bad, not bad.
That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have fifteen seconds to shoot the helmets.
Okey hocam. Tamamdır.
Ready?
Ready hocam.
Go!
Okey, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört.
Good, comrade. Now come over here and blast this mannequin with your rifle.
Lan helmet kalmadı. Ha şurada varmış. beş. Vuramadık. Mankene doğru ilerle. Bu Alman üniforması galiba. Yat aşağı.
That's enough, comrade. Come over here and pick up a grenade.
Bomba. Ne güzel bomba la bunlar böyle.
These are potatoes, Comrade Commissar.
Patates.
Why are we using potatoes instead of real grenades?
Because real grenades are valuable. In fact, they are worth a lot more than you are.
Yani.
Oh, of course, Comrade Commissar, my, my mistake.
Salak gibi soru soruyorsun ya. Mal gibi soru soruyorsun yemin ederim ya.
Good throw.
Eğitim lan bu salak. Buraya bomba mı atılır? Gerçi Call of Duty birde de e, bu tarz eğitim var da orada şey yapıyoruz.
Come take a look.
Askeri bir kamp olduğu için kullanabiliyoruz.
Vasily, come with me.
Geliyorum hocam. Hadi gidelim. Sergey Kızılov. Yürü la. Biraz hızlı ol ya. Çok heyecanlıyım bu arada gerçekten. Bu oyunu bitireceğiz sizle beraber.
Halt! Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht! Unsere Truppen
Comrade Commissar, he says the enemy is moving uh, behind our lines to the southeast, and they are supported by half tracks and mobile artillery.
Sir, there's a German attack forming to the southeast. It looks serious.
Hadi gidelim.
Listen, comrades. There is an armory to the east in the basement of a house. Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guest. Remember what you have learned. Good luck.
Eyvallah hocam. Yürüyün la gidiyoruz. Atla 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 atla. Kill this fascist diyorlar. Herkes ne kadar kindarmış lan böyle dünya savaşında. Adamlar bayağı bildiğin sövüyor, her şeyi diyorlar heriflere. Sen şu bir saniye. Tamam lan salak değiliz biliyoruz. Kaldır merdiveni gideceğiz. Hızlı ol. Bir odun merdiveni kaldıramıyor ya. Çık. Okey.
Don't run out there! Throw a smoke grenade first to conceal our movement.
Bir in aşağı. <laughs>
Wait for the smoke to fill!
Tamam hocam, duman bombasını attım smoke'u.
Hold your positions, comrades! Just a bit more!
Yürüyün gidiyoruz. Aha geliyorlar.
All right, go! Let's go!
İn la. Gerizekalılar sizi.
By the truck!
Adam var la, vurun. Hiç sevmiyorum ben. Bu Mosin Nagant mı? Aynen, Mosin Nagant'ı çok sevmem ya.
It's the fascists! Just off the paved road! On our left flank! Vanya, get to those...
Çekilsene kardeşim. Önümden çekilsene. Beyinsiz kardeşim benim. Komret, gerizekalı komret. Bak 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 salağa bak salağa.
It's the Germans! Up on the second floor!
Adam uçtu la. Kar versene ya.
There's the Panzerwerfer! We need to find a way around this gate!
P P S H çok sağlam silah.
Enemy infantry! Ground floor! Kill those fascists!
O ne lan? Çıkart hadi kafanı. Ama ne saklandın ya. Aha vurdu bizimkiler. Şurada da biri var. Ana kafasını yaladı mermi.
Take cover against that smashed wall!
Tüfek kullanmayı unutmuşum lan. Çok felaket tüfek oynardım ha ben bu oyunda. Bir çekil bir çekil. Geri zekalı. Biraz da kontrollere alıştığım zaman çok daha profesyonel eğim alacağım. Şurada değil mi? O ne la, mermi adamın içinden geçiyor. Ya da biz vuramadık. Yürüyün lan. Bak şimdi bak ne yapacağım, izleyin. Yallah. Ateş efektleri falan çok iyi ya.
By the supply crate!
Seviyorum ama ben eski oyunları seviyorum. Kim ne derse desin yeni oyunların grafikleri iyiymiş bilmem neymiş. Ben yani çok pahalı çok iyi bir bilgisayarım da olsa yine de eski oyunlardan çok kolay kolay vazgeçmem ya. Eski oyunlar her zaman ayrı bir havası ayrı bir tadı var bence. Yenileri de oynarız tabii ki, orası ayrı mevzu ama eskilerin yerini tutmuyor. Oy, karbon atmadım mı? Evet karbon attım da o ölmedi, dur bakayım. Oha ikisi de ölmemiş karbon atmama rağmen. Sürünme lan. Uuu. Yat aşağı. Var mı başka?
Vasily! Destroy that Panzerwerfer!
Kaç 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 kurdum kaç.
I will be right behind you, Tavarish!
Güzel. Komrat komiser nerede? Ha geliyor.
I thought we were in training.
Bizde böyle kardeş.
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
Eyvallah hocam.
Above all things, never be afraid. The enemy who forces you to retreat is himself afraid of you at that very moment. Andre Maurice diye bir eleman söylemiş peki. Stalingrad. Tamam ki. Yine Vasili'yiz. Vasili birinci Koslov, bu bizim soyadımız mı? birinci Koslov. Hani bu Roma rakamıyla yazıldıysa birinci yani. Private Vasili birinci Koslov. Ya da bu ikinci veya ikinci adının kısaltması olabilir, bilmiyorum. Neyse. Tahrip. Solachnaya Stalingrad. Tahrip. Güzel. Oo, S V T kırk hocam, severim. Güzel makina. Çok güzel bir oyunsun ya. Lan vuramadım. Aa, yine vuramadım. Bak bak puşta bak. La kaç kaç kaç, adam ağzına bomba at soktu. Helal lan sana, bomba attı. Call of Duty ikide yok. Ben atamıyorum da benim takım arkadaşlarım atabiliyor. Size bombanıza da size de. Adam kendini feda etti lan resmen, bombanın üstüne oturdu. Yani kapattı bombayı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. O kadar gözü kara olman gereken bir an değildi kanka ya. Kanka. Dur bakayım. Ana! Anna Şeplova. Abla çok güzelsin maşallah. Senin için vuracağım bunları. Yat aşağı. Sıra bende. Al ye bunu. Sen de ye. Şunu da ye, tamam. Vurmayın lan anlama. Yürü yürü gidiyoruz. Maşallah. Oyundaki bu detay çok iyi bu arada. Kadın erkek fark etmeksizin savaşılması hoş yani. Mesela Call of Duty birde falan yok. Call of Duty World at War'da da yok. World at War ikide var mı bilmiyorum ama onda da yok galiba. Bu çok güzel bir detay olmuş. Nerede lan? Anla, ha buradaymış. Allah. Ana, ağzınıza sıçayım sizin. Allah kahretsin lan sizi. Gelin lan buraya. Siz kimin askerini vuruyorsunuz lan? <laughs> Neyse tamam, hadi düzgünce oynayalım. Yürü yürü.
Adama bomba attım. Bombanın etkisini oradan tırmanınca aldı lan. Vur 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 anla, vur hepsini. Headshot attım, ölmedi mi?
German troops on the floor! Kill those fascists! Got him! Look out, enemy grenade!
Beyler indirin biraz, hızlı oynayın lan. Adam indi, yürü yürü.
Germans! Ground floor! Right side!
Tamam. Allah. Güzel. Bir adamı vuramıyoruz aptallar.
Хорошо, I am with you!
Güzel, temizledik. Kapı mı açacağız, ne yapacağız? Ha, bura varmış, tamam, burayı görmedim ben. Hadi gidelim. Dürbünlü etrafa bak. Bakalım dürbünlü etrafa. Bizim askerler gidiyor. Tank geliyor lan. Koş koş, tank geliyor, koş.
It's about damn time you showed up. This way, comrades.
This way comrades. Vladimir Sarayev vurulmuş. <clears throat> Yat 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 yat. Yürü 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 yürü. <clears throat> Call of Duty birin müzikleri de çok güzel bu arada ya.
The Germans are massing for counterattack. Prepare yourself, comrades!
Aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
We're too few!
We cannot stay here! They will overwhelm us!
Ha, burayı burayı mı savunacağız?
Stay where you are! We will hold this position until help arrives. The aid station in Zarechnaya Street is counting on us to stop the fascists.
Tamam.
Hold the line, comrades! Do not let them pass!
Gelin la buraya.
Steady, comrades! Wait till they get close!
Kapatılsın.
Товарищи!
DAVAY DAVAY DAVAY.
For the Soviet Union and for your glorious motherland! Get ready!
Ülkenizin şerefi için askerler.
Here they come!
Vurun hepsini.
Open fire!
İndirin. Ah, vurulduk anasını satayım. Aa, oyunda save aldı. Vurmayın lan. Şerefsiz, sen ne geziyorsun orada? Bak bir tankın arkası bulmuşlar, hemen geçiyorlar oraya da. Oo, adamlar ağzımıza girmiş lan. Sizin savunacağınız mekana sıçayım ben. Abi var ya, Dünya Savaşı oyunlarında Sovyetler Birliği'nin yani gerçekten en iyi ekipmanı P P S H olabilir ya bence silah olarak. Abi böyle efsane bir makine olamaz ya, aşırı iyi. Bu ne la? Aha bu da sniper, tamam bunu alalım. İleride şimdi birazdan lazım olacak. Güzel. Mermi de temizledik. Şeyi topladık, fullledik. Koşun beyler, koşun. Tep tererep, tererep, tererep. Vurun lan hepsini. Yavaş yavaş. Oo, puşlara bak, yere yatıyorlar. Abi çok iyi detaylar var ya. Bir saniye reload yapıyorum. Bu arada o oradaki ölüm, ölümden saymıyorum. Ölmeden bitirmeye çalışacağım. Orada bilerek öldüm. Troll olsun diye. Ya hacı nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Daha adamları temizlemedik. Nereye gidiyorsun? Bak bak salağa bak. Kalk lan yani. Bekle hacı bekle. Adamlar iyi spot yapıyor ha. Ama bize sökmez aslan. Ta nereden sıkıyorlar ya? İlerleyeceğiz ilerleyeceğiz birazdan, bekle. Tamam ilerleyin. Yürüyün beyler, yürüyün. Sıkmayın lan. Yat. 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 Oo, çok fazlalar, bekle. Yalnız buradan da merminin geçmiyor olması. Hadi hızlı hızlı. Adamlar ölmek bilmiyor la. Çok fazlalar harbi. Bunlar or, bura, oranın, onların ini falan herhalde. Base'leri. Zaten Nazi bayrakları var da o. Yürüyün beyler. Şurada M G kırk iki var bir yerde. Ha bak orada. Onu alırlarsa mevzu derin.
Hacı bu kar doksan sekiz. Bununla mermi yersen deli deler geçer yani. Ayağa kalkma bir zahmet lütfen. Kapat lan. Oo, makineli yazmış şerefsizin oğlu. Vurdum birini. Bir saniye, bir saniye, bir saniye hocam. Şey yapacağız bir dakika. Şimdi şöyle, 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 tamam. Şimdi beni dinleyin lan. Smoke kapatsın, yardırıyoruz üstlerine. Tamam mı? Koş. Vurma lan. Güzel hocam. Gayet iyi temizlik yaptık da. Bir saniye. Yürü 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 yürü. Oo. Çok adam var beyler, dur. Bomba da yokmuş, Allah kahretsin. Adam bomba attı la. Bir mermi değiştir hızlı. Nasıl ya? Daha bir de yerden kalkıyor. Saçmalığa bak. Güzel. Geri mi dönüyorsun? Teğmen Leonova. Üst katta mı? Ha, Leonova aynen.
Damn those fascists! They barricaded themselves on the upper floors!
Kapıyı açın lan.
Then to surrender, comrade! I'll ask them and I blown them to hell! Get the explosives up here now!
Rahatlayacağım.
Comrade Lieutenant. We need engineers up here!
Tamam hocam.
Get the explosives!
Nerede lan makinist?
I'll get started over here!
Sal bombayı sal.
Get some explosives from the engineers and plant them where they will do some good. Here you go, comrade. Set these charges on the main support.
Tamam. Hallediyorum. Şu bir hocam. Şu çatılara dikkat edin lan. Bak bak şerefsizlere bak. Şurayı da koyduk mu tamam. Koşun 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 koşun, patlayacak.
To a safe distance!
Silahımızı alalım geri. Bir işe yaramayacak da olsun. Koşun beyler koşun.
To blow! Get clear of the building! Move it! Run! Let's go! Let's Go! Пошли, ребята, пошли!
Binayı cortlattık. Ön cephe G G. Bak bak orada adamları gördünüz mü? Düştü bir iki tane. Gördüm adamları. Ya da bana öyle geldi. Bina parçası da olabilir. Vallahi süper ya. Aşırı iyi oyun.
With fascist comrades!
Nasıl asacağımızı mı? Peki hocam. Okey. Şöyle sonraki görev diyelim. D-Day bin dokuz. Göreve başlamak için tıkla. Tıkladık. Burayı da geç. Tam yüklenirken videoyu da <clears throat> burada bitir. Morning we hit the normal cost. Tam buradan kaldığımız yerden sonraki bölümde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.